Sevgili izleyiciler, değerli aboneler, herkese iyi günler diliyorum. Kıymetli takipçilerimiz, bugün çekimlerimize devam ediyoruz. Aynı lokasyondan ikinci çekime devam ediyoruz ara vermeden. Neredeyiz? Gönen'e 15 kilometre mesafede Ilıcaoba köyündeyiz. Değerli izleyiciler, Ekşidere köyünde az önce çekim yapmıştık. Ekşidere köyü de buraya çok yakın. Ne kadar? 1,5 kilometre mesafe. Her iki köye de 1-1,5 kilometre mesafedeyiz. Her iki köyün orta noktasındayız değerli takipçiler. Yolumuz asfalt yoldan içeriye 1-1,5 kilometre kadar içeri girdik. Resmi kadastral yola değerli izleyiciler bir parsel 40 metre bir mesafemiz var. Bulunduğumuz yer 24.291 metrekare, toplam 4 parçadan oluşan içinde bulunduğumuz bu yer değerli izleyiciler. Yerimiz doğa manzaralı, lokasyonda meyvecilik var değerli izleyiciler. Ceviz, badem yetiştiriciliği, aronya yetiştiriciliği olabilir. Veya burası termal turizm imar plan alanında bulunduğu için ruhsata tabi herhangi bir proje geliştirilebilir. Aynı zamanda bu bölgede hayvancılık da yapılıyor değerli izleyiciler. Hep beraber 24.291 metrekare Gönen'e 15 kilometre mesafedeki doğa manzaralı yeşilliklerin içerisindeki bu yerimizi tanıyalım.
Kıymetli takipçiler, tarlamızın üst kısmındayız. Drone görüntüleriyle de size bu görüntüleri destekleyeceğim. Yerimiz sürülmediği, ekilmediği için bu şekilde beklemede kalması hasebiyle otlarla kaplanmış. Drone görüntüleriyle zaten size bu şu anda anlattığım anı destekleyeceğim değerli izleyiciler. Bakın sınırlarımız meşelik alanlarla belirtilmiş durumda. Ana iki tane parselimiz 15 dönüm, 4,5 dönüm, 1200 küsür ve diğer parselimiz 4. parselimizde olmak üzere toplamda 22, 25 dönüme yakın olan yerimiz bu alan değerli izleyiciler. Vadiye bakan kısma doğru bir eğimimiz var değerli izleyiciler. Aşağıda hobi bahçesini drone görüntüleriyle de gördüm. Aşağıda bir hobi evi yapılmış. Bakın değerli izleyiciler, termal turizm imar plan alanında olduğunu söylemiştim. Şifa cenneti, Ilıcalar gözükmekte. Göründüğü üzere hemen 1 kilometre ileride. Aynı zamanda camisinin şerefesi de gözüküyor. Bu kadar yakın olduğunu size gösteriyorum. Burası termal turizm kapsam alanında bulunmakta kıymetli takipçiler. Şu tepe olmasaydı değerli izleyiciler, köyümüzün regülatör göleti bu bölgede hemen kuş uçumu 500 metre mesafede. Köy ise 900 metre mesafede değerli izleyiciler. Ilıcaoba köyümüz hemen aşağıda. Tepenin arkasında ise regülatör göletimiz var. Baraj görüntülerini drone görüntüleriyle de göreceksiniz. Kıymetli takipçilerimiz, evet bölgede ceviz, badem yetiştiriciliğini, hayvan çiftliklerinin olduğunu söylemiştik. Bu bölgede gelirken çilek yetiştirildiğini de gördük değerli izleyiciler. Yani su bölgede var, lokasyon da var. Ceviz haricinde geldiğimiz istikamette şurada çilek yetiştirildiğini gördüm. Toprağımızın yapısı değerli izleyiciler, bakın. Tınlı bir toprağa sahibiz. Humuslu bir toprak. Meşe ağaçlarından zaten lokasyonun verimli olduğu ağaçların renginden, yapısından görünmekte. Değerli izleyiciler, parsellerin büyüklüklerini Ve net şekil olarak size tanıtacak olursak hava fotoğrafıyla sunacağımı söylemiştim. Tarlanın orta noktasındayız. Evet, tarlamız bu şekilde devam ediyor. İki parça. Burası 20 dönüm kadar. Bu ana kara burası değerli izleyicilere. Bir parça ilerisi ve bir parça da ileride olmak üzere toplamda 4 parçadan oluşmakta. Şimdi size daha detaylı bilgi verecek olursak değerli izleyiciler, 3 dönüm bir yerimiz var. 5,5 dönümümüz, pardon 15,5 dönüm ve 4,5 olmak üzere 21 dönüm bu ortadaki yerimiz. Ayrıyetten de 1200 küsür metrekarede küçük olmak üzere toplamda 4-4,5 dönümde de iki tane de ayrı ana karaya temaslı yerimiz var. Değerli izleyiciler, etrafımız çepeçevre meşe ormanlarıyla çevrili, vadi manzaralı, daha arkamız dağ alacalarına 1 kilometre mesafede. Bu istikametimiz Ilıca Köyü, bu istikametimiz Ekşidere Köyü, Gönen 15 kilometre mesafede. Resmi kadastral yola ise değerli izleyiciler bir parsel 40 metre mesafedeyiz. Bakalım bu yerimiz havası güzel, ormanı yeşil, suyu bol olan termal turizm kaplıcalar imar plan alanında bulunan bu yerimiz yeni yatırımcısını, yeni alıcısını beklemekte değerli izleyiciler. Telefon numaram 0505 350 55 93. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.